Ev Avcısı bugün Kuşadası Kadınlar Denizi'nde, bugün panoramik deniz manzaralı full donanımlı bir villadayız. Villamız 3 katlı, kendi özel yüzme havuzu olan, hatta aşağıda birazdan göstereceğim şok havuzumuz var. Kendi bahçeniz, 500 metrekare arsa payınız, burada her gün mangal yapabilirsiniz ve bu güzel manzarada her akşam farklı bir panoramaya, farklı bir fotoğrafa bakıyor gibi hissedeceksiniz. Evdeki ikinci havuzumuz, şok havuzumuz, göbek taşımız, hamamımız, saunamız hepsi bu evin içinde. 117 metrekare tabanı olan bu geniş, güzel ve galeri boşluğunu görüyorsunuz. Evimizi satın almak istiyorsanız beni hemen telefonla arayabilirsiniz. Bu evin ayrıntılı videosunu YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz.